Hamuş, hamuş. Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımızın adı Seni Seviyorum Nineciğim.
Bakalım bu kitapta bizi neler bekliyor. Sen buharını çalıştırabilirsin. Seni çok seviyorum nineciğim. Sımsıkı sarılırsın. Sallarsın kollarında. Bak yavru ayıyı kucağına almış, görüyor musun? Torunun mu o?
Görüyorum.
Torunun?
Sonra
<laughs> Bundan güzel şey var mı?
bak çok, burada çok küçük. Burada biraz büyük. Burada çok küçük. Burada da biraz büyük. Biraz. Bu dinozor bu büyümüş harika.
Evet, yavru kediye benziyor burada ayıcık. O kadar küçük ki. Demiş ki nenesine, ben de hep sımsıkı sarılırım sana. Seni çok seviyorum nineciğim. Kulağın hep bendedir. Ne anlatsam dinlersin.
Neymiş?
Evet. En güzel masalları sen okur, sen söylersin. Bak burada nenesiyle geziyorlar. Bu da fil nene miymiş?
Biliyorum. Evet.
Fil nene. Seni çok seviyorum nineciğim. Çok güzel hediyeler yapar verirsin bana. Ben de harika hediyeler yaparım sana.
<coughs> Papatyalı taç yapmış.
Evet. Torunu Sincap ona papatyalı taç yapmış. Ben de harika hediyeler yaparım ve kucak dolusu sevgilerle veririm sana demiş.
Burada da papatyalar. Bunlar da yapmış.
Evet, Sincapçım yapmış. Seni çok seviyorum nineciğim. Kimse seni tutamaz gülmeye başlayınca. Beni de gülme alır. Güleriz doya doya.
Bu neymiş neymiş?
Bu nenesi, bu kirpi nene, bu da torunları. Bak hep birlikte gülüyorlar, gördün mü?
Gördüm. Neymiş de gülüyor.
Neniş güldükçe torunları da gülüyor. Senin burnundan nefes alman lazım. Bu veriyor mu şu an?
Veriyor.
Sanki az veriyor gibi.
Çünkü az kaldı.
Allah Allah. Seni çok seviyorum nineciğim.
Bak.
Yemeklerin nefistir.
Bak. Bu oda çilek çiçeği papatya gibi.
Evet, çileğin çiçeği açmış. Kim getirmiş nenesine çilek?
Sorunu.
Torununu. Torununu tilki getirmiş. Yemeklerin nefistir, doyamam lezzetine. Ben de senin sevdiğin yemekleri yaparım. Çok şanslıyız ikimiz de. Onun nenesi ona yaprağın üstünde bir sürü meyve toplamış. Torunu da ayrı bir meyve toplamış, görüyor musun?
Bak rengarenk.
Seni çok seviyorum.
Kırmızı var, mor var, sarı var, koyu kırmızı, benekli var, kırmızı var, ortası sarı var, turuncu var, mor var.
Evet. Evet. Seni çok seviyorum nineciğim. Sen her zaman sevecen, her zaman sabırlısın.
Bu neymiş? Bu da sarıdır. Bak bu da sarı.
Çok tatlı.
Bu da
Ben de gerektiğinde sabırlı olacağım. Seni çok seviyorum.
baykuş nene.
Baykuş nene var burada da.
Burada da baykuş torunu var.
Evet.
Bak yapraklara yıldızlar var.
Baykuş torun ne demiş ona biliyor musun?
Akşam
Seni çok seviyorum nineciğim. Sana ne zaman şarkı söylesem gururla bakıp gülümsersin. İşte o zaman benim daha gür çıkar sesim. Senin de nenene şarkı söylüyor musun?
söylüyorum.
Ne yapıyor nene?
Benim sevdiklerim sözleri söyleyeyim mi?
Söyle.
Canımın canı aşkı tam.
Böyle mi diyor nenen sana?
Diyor.
Canım benim ne güzel söylüyormuş. Seni çok seviyorum nineciğim.
Neyse.
Düşersem tutmak için yanımdasın her an. Bak burada da kedi nene var. Torunu ağaçtan düşüyormuştu, yakalamış onu ama.
Ama kediler böyle önce kediler bir şey olmaz.
Evet, gerçekte dört ayak üzerine düşüyorlar. Bir şey olmaz. Ben de hep yanındayım, küçücük bile olsam demiş. Burada da nenesi bak yürümekte zorlanıyor. Torunu da onun koluna girmiş, ona yardımcı oluyor. Gördün mü? Seni çok seviyorum nineciğim. Bir yarışa katılsam alkışlar desteklersin. Sen yarışırken de bu kez ben neşeyle bağırır, alkışlar, sevinirim. Bak burada torunu Panda koşu yarışına katılmış. Nenesi de burada diğer nenelerle birlikte koşu yarışına katılmış. Orada da onu kim desteklemiş nenesini? Torununu. Burada da nene destekliyor. Seni çok seviyorum nineciğim. Sevgiyle örtüyorsun yatarken üzerimi. Yanıma gel de sarıl. Ben de sarayım seni.
Tavşan nene. Bu sorunu bu da neymiş?
Evet bak onu çok güzel
Bak boncuk bu gözleri.
Evet. Yumoş örmüş onu, gördün mü torununu? Burnundan nefes al annem. Ondan öksürüyorsun. Seni çok seviyorum nineciğim. Bazen ayrı düşsek de aklımdasındır her an. Sevgimiz asla bitmez. Senin de nenen uzakta değil mi?
Evet.
Özlüyor musun onu? O da seni çok özlüyor.
Evet.
Kalbimdeki yerini uzaklıklar silemez. Dünyadaki bütün ninelere. Evet, kitabımız burada bitti.
Kadar.
Çok güzel bir kitaptı. Bir kitabın daha sonuna geldik. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.